Selamlar. Bugün 8 Aralık Pazartesi. Bugün tarih çalışmaya başlayacağım. Öncesinde de video çekmek istedim. Şöyle ki ben Ahmet Karakuzu'dan dinleyeceğim tarihi. Geçenlerde Telegram'da şöyle bir program paylaşmıştı, Son Başlangıç diye. Son Başlangıç demesinin sebebi de bunun öncesinde iki program daha yayınlamıştı. Farklı zaman dilimlerinde başlayan. Açıkçası ben bu iki programa da başlamaya niyet etmiştim. Bir şekilde olmadı yani. Başlayamadım ya da başlasam da devamını getiremedim. O yüzden artık şu son programı uygulamak üzere güzelce şöyle çıktısını aldım. Ve artık başlıyorum. Yani artık bu programla devam edeceğim inşallah. Şimdi derse başlamadan önce Ahmet Hoca'nın bir rehberlik yayını olmuştu bu 8 Aralık programı ile ilgili. Bu Instagram canlı yayını oldu ama bu kaydedilmiş ve YouTube'da da gördüm. Yani YouTube'da da atıldığını gördüm. Ben oradan seyrettim Instagram kullanmadığım için. Bu yayını izlerken bazı notlar aldım ve daha önce de işte Zeynep Hoca'nın diğer hocalarla, işte Indeks Akademi'deki diğer hocalarla yaptığı yayınlardan, işte oradan buradan aldığım böyle çalışma stratejilerini yazdığım notlar vardı açıkçası. Şu anda bir tarih özelinde bunlara bakıyordum. Paylaşmak istedim size de. Şimdi Ahmet Hoca öncelikle şundan bahsetti. Tarihte her şeyi yazarak çalışmak zaman kaybıdır dedi. Bunu birçoğumuz yapıyoruz belki de. Ben daha önceki yıllarda başladığımda bir kere denemiştim ve aylarım İslamiyet öncesi dönemde olan şeyleri yazmakla geçti böyle. Zaten burası böyle bir handikaptır ya. Tarih çalışmaya başlarsınız ve aylarca bu kısmı çalışırsınız ve bir ya da iki soru gelir en fazla. O yüzden Ahmet Hoca kesinlikle her şeyi yazarak çalışmayı önermiyor. Bazı konuları yazılması gerektiğini söylüyor. Bunu yayın izlerseniz görürsünüz. İşte beyliklerdir, işte bazı antlaşmalardır vesaire. Bunları yazarak çalışılabilir ama tutup da tarihi baştan sona yazmanın gerçekten büyük bir vakit kaybı olduğundan bahsetti. Sonrasında soru çözümü ve tekrarın çok önemli olduğundan, bunu artık zaten birçoğunuz biliyorsunuz. Sadece konu çalışmak değil, hani konu çalıştıktan sonra soru çözümüyle o dersi pekiştirmek çok önemli. Sonrasında bir de şöyle bir şeyden bahsetti. Tarih 25-30 günde bitmez. Yani derinlik kazanmadan yeni konuya geçmeyin. Önce soru tipini, soru mantığını kavrayın. Ondan sonra yeni bir konuya geçin. Yani böyle hızlıca konu bitirmek bir marifet değil açıkçası.
Hocam bu programı da şöyle yaklaşık 4 ayda sorulu ve konulu bir şekilde bitecek şekilde hazırlanmış. 23 Nisan'da konular bitiyor ve gayet böyle günlere yayılmış. Arada böyle boşluklar da var. MEB kazanım testleri ve Atölye Soru Bankası üzerinden hani ilk etapta bu şekilde kaynak olarak da bu şekilde ben de bu şekilde ilerleyeceğim açıkçası. Ama şöyle mesela kaynak olarak da en az 3 soru bankası çözülmesi gerektiğini bunu artık bütün hocalar vurguluyor. Her dersten 3 soru bankası çözmek gerekiyor en az. Ben de Atölye Soru Bankası, onun yanında başka kaynaklarım da var, onları gösteririm. O şekilde çözmeyi planlıyorum. Şimdi bu kısmı çok uzatmak istemiyorum. Ama bazı not aldığım şeyleri de hızlıca söyleyip artık ders çalışmaya geçeceğim. Mesela hoca şey dedi, Osmanlı öncesi konuları soft geçin. Buraya aylarınızı ayırmayın. Alt tarafı bir tane soru geliyor yani. Daha çok Osmanlı ve İnkılap tarihine yoğunluk verin dedi. Ben de daha önce Aydın Yüce'nin bir videosunda şeyi yazmıştım. 2025 AGS'de ona girmediğim için hani tarihte neyden ne gelmiş bunları öğrenmek için bir bakmıştım. Tarihte zaten 10 soru geliyor. Osmanlı öncesi dönemden 2 soru, Osmanlı tarihinden 3 soru, İnkılap'tan 4 soru, Çağdaş'tan da 1 soru gelmiş. Ben de biraz çalışma stratejimi buna göre, hani en azından ağırlık vereceğim konuları buna göre planlayacağım. Neyse, son olarak da hızlıca şu 3 kaynak çözme meselesinden bahsedeceğim. Bu biraz böyle karışık gibi geliyor. Bilmiyorum, bana öyle geliyor. Yani bunu anlamak da biraz zamanımı aldı açıkçası. Hani bu stratejiyi nasıl oluşturabilirim? Bunu anlamak açıkçası zamanımı aldı. Ve biraz karışık geliyordu. Hani bunu nasıl kontrol edeceğim? Bu kadar ders varken bir de işte 3 kaynak, önce işte şunu bitir, sonra şunu ekle falan vesaire. Hani bunlar biraz karışık geliyordu bana açıkçası. Ama şöyle yani başarabilirsem bunu bir denemeyi düşünüyorum. Açıkçası biraz uygulaması zor gibi geliyor. Ama sistemi oturttuktan sonra yapabileceğimiz bir şey olduğunu düşünüyorum artık ben de. Çünkü bütün hocalar bunu öneriyor. Yani hangi rehberlik yayınını dinlesem hep en az 3 kaynak, en az 3 kaynak. Hep bu vurguyu duyuyorum. Ben de bunu inşallah denemeye çalışacağım. Bilmiyorum nasıl olacak ama bu en az 3 kaynak meselesi de şöyle. Çalışacağınız bir dersle ilgili. Örneğin işte tarihten bahsediyoruz. Tarih özelinde örnek vereyim. 3 tane kaynak belirliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi hangi hocayı dinleyeceksiniz onun soru bankası. Diğeri de güvendiğiniz iki farklı soru bankası. Bunlar da şöyle işte birinci üniteyi çalışıyorsunuz. İşte atıyorum Osmanlı öncesi dönemde, İslamiyet öncesi Türk tarihini çalıştınız. Bu birinci ünite bitince birinci kaynağınızdan onun sorularını çözüyorsunuz. Sonra ikinci üniteye geçiyorsunuz. İkinci ünite bittiğinde de işte Türk İslam tarihi atıyorum bitiyor. Yine birinci kaynaktan bunun sorularını çözüyorsunuz. Sonra üçüncü üniteye geçiyorsunuz. Üçüncü ünitenin konu çalışması bittiğinde birinci kaynaktan yine sorularını çözüyorsunuz. Bu şekilde üç ünite bittikten sonra Birinci üniteyi tekrar amaçlı, tabii bu programımız devam edecek. Yani dördüncü üniteye geçiyorsunuz, evet bunları sistematik olarak devam ediyorsunuz ama şimdi tekrarlar da önemli olduğu için birinci ünitenin tekrarını yaparken ikinci kaynaktan da sorusunu çözüyorsunuz. Tekrar derken şöyle video üzerinden değil, not aldığınız ya da işte elinizdeki video ders notu ya da konu anlatımından okuma yapıp kaynak üzerinden soru çözerek tekrarını yapmak. Sonrasında dördüncü ünite bitiyor. Dördüncü ünite biterken de birinci kaynaktan işte sorusunu çözüyorsunuz. Sonra ikinci ünite tekrarını yapıp o ikinci kaynaktan sorusunu çözüyorsunuz. Umarım düzgün anlatabiliyorumdur. Eğer anlamıyorsanız da bu ne karmaşık şey demeyin. Hocalardan bunu dinleyin. Ben o şekilde oturttum. Neyse, sonrasında ne dedik? Dördüncü ünite bitti. Birinci kaynaktan sorusunu çözdük. Sonra ikinci ünitenin tekrarını yaparken de ikinci kaynaktan sorusunu çözüyoruz. Sonra işte beşinci üniteyi bitiriyoruz. Birinci kaynaktan sorusunu çözüyoruz. Sonra üçüncü ünitenin tekrarı, ikinci kaynaktan soru. Yani bu şekilde ilerliyor. Ama şu da kesinlikle önemli şeylerden bir tanesi. Tarih zaten hep şey denir ya, <laughs> tırnak içinde nankör bir derstir. Hemen unutulur. O yüzden biten dersi mutlaka programda olması gerekiyor. Programınızdan çıkarmamanız gerekiyor. Her hafta bir ünitenin tekrarı yapılması gerekiyor. Üçüncü kaynağı da bu şekilde çözülecek. Son olarak da şunu <laughs> söylemek istiyorum. Artık gerçekten son. Çıkmış sorular. Şimdi bu üçüncü kaynak çıkmış sorular da olabilir. Aslında hocalar şunu da öneriyor. Eğer o derste iyi değilseniz, kendinize güveniniz çok yoksa, bir şeyler çalışmanıza rağmen hala halledemediğinizi falan düşünüyorsanız ya da sorularda zorlanıyorsanız çıkmış soruları öncelikli olarak çözebilirsiniz diyorlar. Hani özgüven kazanmak adına. Çünkü bazı yayınların soruları gerçekten aşırı aşırı zor ve sınav formatından çok uzak olabiliyor. O yüzden bu şekilde yapabilirsiniz. Zaten çıkmış soruları sürecin çok sonuna bırakmak mantıklı bir şey değil. Hatta başında bir kere ve sonunda bir kere olmak üzere işte en az iki kere, hatta bunu üç kere, dört kere çözenler var. Tabii burada ben, bu naçizane benim fikrim, bu kadar fazla çözmek yerine bir defa olsun, taş çatlasın iki defa olsun böyle adam akıllı çözüp, yani adam akıllı çözmek derken şunu kastediyorum. Şıkları analiz ede ede, gerçekten öğrenerek çözmek gerektiğini düşünüyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Artık ders çalışmaya geçmem gerekiyor.
Merhaba değerli öğrencilerim. Ben Ahmet Uğur Karakuza, tarih öğretmeni. 2026'da yepyeni videolarla karşınızdayım.
Or chaos between divine presence and abandonments, I say. So, when Amaterasu hides herself, the world plunges into darkness, malevolent.
Şimdi ilk ünitenin MEB kazanım testlerini de çözdüm. Zaten iki test vardı, 12'şer sorudan oluşan. İlk testi fullledim. İkinci testte de bir yanlışım çıktı. Dün en son Atölye Soru Bankası'ndan kalan testleri çözdüm. 15 Aralık'ta yapmam gerekenleri yaptım. Yani bugün 16 Aralık. Bugün tarihle ilgili çalışma programına göre gittiğim için söylüyorum. Tarihle ilgili herhangi yapacağım bir şey yok. 17 Aralık'ta da yani yarın Türk İslam tarihinden video seyredeceğim. Şimdi tarihi bu şekilde güzel. Artık en son programına gidiyorum. Ama şöyle bir şey var. Her dersi birlikte götüremiyorum. Yani biraz öyle başladım gibi oldu. Yani bir yandan sayısal yetenek başladım, bir yandan sözel yetenek başladım. Eğitim bilimlerine başladım. Yani ÖABT'ye başlamayı planlıyorum. Şimdi düşününce zaten çok kısıtlı vakitlerde ders çalışıyorum şartlardan dolayı. Böyle olunca da hani hepsi birlikte yürümüyor, onu söyleyeceğim açıkçası. O yüzden ben ders çalışma programımı revize etmeye karar verdim. Çünkü şöyle bir planım da var. Yeni yıl itibariyle artık tezimle ilgili okumalara da başlamam gerekiyor. Kendime tezle alakalı da bir takvim oluşturmam gerekiyor. Belki ilk videomu seyretmişsinizdir bilmiyorum ama kısaca şöyle açıklayayım. Ben aynı zamanda yüksek lisans yapıyorum dinler tarihinden. Kaydımı bir yıl dondurdum. Ama bu dondurduğum süreçte de tezden uzak kalmak, soğumak istemediğim için ve aynı zamanda bu süreci bir avantaja da çevirmek istediğim için okumalarımı yapmaya başlamam lazım. O yüzden yani programıma bu yoğunluğun <laughs> içerisinde maalesef onu da eklemek zorundayım. Evet farkındayım. Belki birçok AGS'ye çalışan kişilere göre çok gerideyim. Belki kiminiz şey diyeceksiniz, yani şu süreçte sadece AGS'ye odaklanmak daha mantıklı. Yani olabilir belki böyle, bu doğru da olabilir yani bu arada. Ama yani benim tezle ilgili çalışmalarımı da ikinci plana atma gibi bir lüksüm yok. Kısacası bunu söyleyeyim.
O yüzden AGS ile ilgili programı revize edip aynı zamanda tezle vakit ayırabilecek bir program <laughs> yapmam gerekiyor. Şimdi ben sözel mantık konu anlatım videolarını izlemeye devam edeceğim. Bu videoda şimdilik bu kadar olsun. Görüş ve önerileriniz varsa yorumlarda belirtmeyi mutlaka unutmayın. Aynı zamanda bana destek olmak istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.